Merhaba arkadaşlar, Mersin Migros Market'teyim. Şöyle şu güzellikleri size göstereyim. Yakından göstermeye çalışayım. Telgraf çiçekleri yirmi dokuz doksandan, tavşan kulakları otuz altı liradan. Şöyle mini tavşan kulakları çok güzel. Aloe veralar kırk dokuz doksan arkadaşlar. Şöyle mini sukulentler altı doksan. Bu şekilde türler var. Şöyle küçük küçük kalanşalar var. Kalanşa ve sukulent aranjmanı şeklinde. Gördüğünüz gibi kırk dokuz doksan fiyatı. Şöyle mini saksılarda da sukulent türleri var arkadaşlar. İleriye doğru bakalım. Neler varmış hemen. Şurada da kaktüs türleri var. Mini altı doksana. Şöyle güzellikler var. Burada da paçivarya para ağacı var arkadaşlar. Bu şekilde gayet de hoş duruyor. Fiyatına da bakalım. doksan dokuz doksan. Şöyle gördüğünüz güzellikler. Bu güzellikleri göstereyim size. Arkadaşlar Dracaena Marginata yüz yirmi dokuz lira indirime girmiş. yüz yirmi dokuz liraya. Şöyle devasa harika görünüyor. Bakın. Şöyle torflar var on yedi kırk altıda. Ve bu şekilde saksılarda yüzde otuz indirime girmiş on dört liraya saksılar. Şöyle de diğer saksıları göstereyim arkadaşlar. Çok da şık duruyor. Porselen saksılar. Böyle güzellikler. Şimdi sizlere doğup büyüdüğüm ilçeyi göstereceğim. Ayrıca yaylalarımızı göstereceğim arkadaşlar. Burası Mersin'in Aydıncık ilçesi. Muhteşem bir kıyı şeridi var. Ortalama on kilometre uzunluğunda sahil boyunca uzanan muhteşem bir ilçe. Ben burada doğdum, büyüdüm. Hatta e, orta öğrenimi şu karşıdaki okulda tamamladım. Sonra lise, üniversite dışarıda tamamladım arkadaşlar. E, ortaokuldan itibaren il, ilçemden ayrılmıştım. Böyle bu güzellikleri size göstereyim. Şu an bulunduğum sahil ve birazdan annemlerin bahçesini göstereceğim. Sonra kayınvalidemlerin bahçesine doğru geçeceğiz. Bakar mısınız? Muhteşem turkuaz rengiyle harika deniz. Şöyle bu güzelliklerle devam edelim. Bakar mısınız? Devasa büyüyen muhteşem zakkum çiçeği ağaç formunu almış, gökyüzüne doğru salınıyor. Her tarafından çiçekler açmış arkadaşlar. Muazzam görünüyor. Yol üzerlerinde, yol boyunca zakkum çiçeklerini görmek mümkün burada. Çok fazla var. Çok güzel görünüyor. Özellikle fuşya, beyaz yan yana dikildiğinde gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle size bu güzellikten sonra diğer kıyı şeridinde bulunan diğer güzel çiçekleri de göstereceğim. Sonra bahçeye doğru ilerleyeceğiz. Bakar mısınız? Muhteşem Japon gülü.
Bakın hiç nazsız, niyazsız harika bir şekilde büyümüş. Bir çift diğerine göstereceğim size. Ağaç formunu almış, beyaz, ortasından da fuşya göbeği olan harika bir Japon gülü çiçeği arkadaşlar. Ama artık ağaç olmuş. Muazzam görünüyor. Yerini sevdikten sonra böyle muazzam çiçekler açabiliyor. Şu sıralarda herkesin bahçesini süsleyen ve gerçekten favori olan çiçeklerden biri. Ama şu diğer ikizi muhteşemler. Ama gerçekten çok güzeller. Bakar mısınız? Bu da beyaz zakkum çiçeği. Bu da harika çiçek açmış. Bu da diğer fuşya gibi büyüme yolunda. Şöyle bir kıyı şeridindeyiz arkadaşlar. Sahili. Burası İncekum plajının hemen orası. Kafeteryaların önü. Şöyle bir yuka dev gibi büyümüş avize çiçeği. Çiçek açmış, çiçeğini kurutmuş. Ama yerini çok sevmiş. Alttan da bolca yavrulamış. Size e, parkın içerisinde bulunan agaveyi göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Hem de alacalı bir tür variegata agave arkadaşlar. Bu köklerinden yavrulayarak çoğalır. Diğer haworthialara benziyor. Şöyle bakın, bolca da yavrulanmış. Yanlarda yavruları var. Muhtemelen çimler biçilirken yavrular da üst kısımları biçilmiş ama çok güzel görünüyor. Merhaba arkadaşlar, annemin bahçesinden size böyle güzellikler göstereceğim. Limon ağacı maşallah bir hayli var üzerinde. Şöyle, bu da muz. Bakın bu muz ağacı her yıl anne muz ağacı ölüyor, yavrularından dibinden yavru veriyor ve onlar tekrar muz oluyor. Muz tekrar ağaca dönüşüyor. Bu şekilde bir dal. Şöyle de harika muzlar. Evet, zeytin ağacı. Bu şekilde güzel zeytinleri var maşallah. Bu da mandalina. Şöyle çok güzel bir mandalina ağacı. Bakın harika görünüyor. Maşallah yere kadar mandalina var. Şöyle zeytin ağacını da size göstereyim. Bunlar da patlıcan. Şöyle yanında biberler var. Haftada bir bu sahil evine gelip bunları suluyorlar. Tekrar akşamına yaylaya dönüyorlar.
Bu da başka bir zeytin ağacı. Buralarda zeytin çok yaygın ve turunçgiller. Şöyle bir zeytin ağacı. Bu da yeni dünya ağacı, muşmula. Tabii şu an meyvesi yok. Böyle güzel bir ağaç. Şöyle devasa bir zeytin ağacı daha. Bakın gökyüzüne uzanan muhteşem zeytin ağacı. Çok eski bir ağaç. Gövdesini de size göstereyim böyle. Bu şekilde yaşlı, devasa olmuş bir zeytin ağacı. Şöyle kırılmasın diye aradan bağlantılar yapılmış. Şöyle bahçenin devamı bu şekilde asma. Böyle zeytin ağaçları var yine. Harika bahçe. Bu da incir ağacı arkadaşlar. Şöyle devasa bir incir ağacı. Bu da dut ağacı. Şu incir ağacın, şu <laughs> zeytin ağacını da size göstereyim. Şöyle devasa. Şimdi ilçemin birkaç resmini göstereceğim size arkadaşlar. Yol üzerinden şöyle size göstereyim ve resimlere doğru geçelim. Bakar mısınız? Muhteşem bir manzara. Şöyle resimlerimiz. Burası Mersin'in Aydıncık ilçesi. Limanımız bu şekilde görünüyor. Şöyle arkadaşlar şu mavi ile yeşilin buluşmasını göstereyim size. Muazzam görünüyor. Çocukluğumun geçtiği yerler. Her bir yerleri anılarla dolu. Bakar mısınız? Muhteşem manzara. Burası da yine Aydıncık'ın orta kısmı. Şöyle size uzaktan bir resmin daha göstereyim. Turkuaz denizi ile muhteşem pırıl pırıl bir denizi var. Şimdi sizi yaylaya doğru götüreceğim arkadaşlar. Ayrıca Mersin'in yine ilçesi Gülnar ilçesine doğru götüreceğim. Orada da kayınvalidemlerin yaylası var. Burası Soğuk Su plajı. Çocukluğumun geçtiği yerler. Yazın üç ay boyunca bu denizde olurduk çocukluğumuz. Anılarımız hep burada. Şimdi burası Gülnar. Gülnar'a doğru beraber gidelim. Yolculuğunu göstereyim. Rakım olarak çok yüksek. Ee, akşamları çok serin. Gündüzleri de yine serin. Nem oranı düşük. Yerköprü Şelalesi'ni de göstereyim size. Ee, rakım olarak çok yüksek olduğu için gündüzleri denize giriliyor ama yarım saat sonra tekrar yaylaya çıkılıyor. Burada yazın üç ay bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Size geçerken de Torosların dağlarına yine ayrıca göstereyim.
Şöyle bu güzellikleri her gün e, denize sabah geliyoruz. Tekrar e, gün boyu denizde oluyoruz. Tekrar akşamına yaylaya dönüyoruz. Yaylalarımız böyle. Burası da hatta annemlerin eski yaylası. Akçayayla'dalardı daha önce. Şöyle ilerleyelim. Bu şekilde yazlıkçılarla dolu. üç ay boyunca buralarda e, sadece serinliği için, rakım yüksekliğinden dolayı nem oranı daha düşük olduğu için burada olunur. Ama kış boyunca yine sahil evlerinde olunur. Bu şekilde beraber yolu kat edelim. Günlere doğru çıkalım. Akçayayla'nın içindeyiz burada. Bakar mısınız? Buralarda çocukluğumun anılarıyla dolu arkadaşlar. Yine Akçayayla'da on yıla yakın oturmuşuzdur. Yazın yayla olarak. Şimdi başka bir yayladayız. Şöyle göstereyim size. Bakın çok güzel doğası var. İnanılmaz havası var. Harika yerler. Torosların dağları burası. Burada hemen hemen Torosların tüm dağlarında yaylalar kurulur, yaylalar vardır. Yerleşik bir hayat vardır. Ama üç aylığına ortalama en fazla kalan dört beş ay kalır. Havalar serinlediğinde tekrar sahil evlerine inilir. Kışın, yazın sadece burada dinlenilir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası da tam çeşmenin olduğu yer. Dönüyoruz, günlere doğru beraber çıkalım. Sizi güzel bir yolculuğa çıkartıyorum. Yine eşim, oğlum var arabada. Eşim kullanıyor arabayı. Ben de hemen sağ koltuk, koltukta sizlere bu videoyu almaya çalıştım. Gün batmadan günlere yetişmeye çalışacağız. Ayrıca size kayınvalidemin çiçeklerini de göstereyim. Bahçesinden kısa kısa görüntüler alacağım. Ee, eğer hava bulutlu olmasa Kıbrıs'ın ışıkları buradan gözüküyor arkadaşlar. Tamamıyla Kıbrıs adasının ışıkları akşamları gözüküyor. Şöyle önü açık olduğu zaman nemden dolayı çok fazla bir buhar tabakası oluyor. Ondan dolayı görüş az oluyor. Ama biraz esintili günlerde nem olmuyor. O dönemlerde ışıklar görünüyor. Şu an günlere doğru ilerliyoruz. Yine gördüğüm tüm güzellikleri sizlerle paylaşıyorum. Çok az kaldı. Ortalama yeni yapılan yolla yirmi beş dakikada günlere çıkıyoruz. Güzel bir otoban yapıldı. Yarıya kadar otoban, yarıdan itibaren normal tek şeritli yollar. Ee, Konya arabaları, Konya otobüsleri buradan geçiyor. Antalya yolu üzerinde bu yol kullanılıyor. İşlek bir cadde, işlek yollar. Şöyle hava kararmadan günlere girdik.
Gülnar ilçesi de bu şekilde, yine Mersin'in büyük bir ilçesi. Ama daha çok yazlık amaçla kullanılıyor. Burası kı-, kış yaz tabii ki tamamıyla yerleşik bir hayat var. Kış yaz oturanlar var. Ama bizler sadece yazın yayla için çıkıyoruz. Kayınvalidemlerin evine doğru ilerliyoruz. Şöyle tüm bu güzellikleri sizlere göstereyim. Buraya geldiğinizde anında hava serinliği, rakım farkı fark ediliyor. Çok serin oluyor. Ama sahil gerçekten Aydıncık yanıyor. İnanılmaz nem var. İnanılmaz sıcak. Anında terliyorsunuz. Şimdi sizi tam şehrin, bu ilçenin ortasından geçiriyorum. Beraber ilerliyoruz. Umarım keyifli bir yolculuk olmuştur. Evet, kayınvalidemin bahçesine doğru geçiyoruz. Ee, ben yirmi dört yıllık evliyim, gelinleriyim arkadaşlar. Ve tabii ki evlendikten sonra ikinci yuvamız, e, eşimizin ailesi oluyor. Şimdi onların yaylasına doğru, onların bahçesine doğru ilerliyoruz. Böyle yine ara çarşılardan geçiyorum. Aradan yaylaya doğru ilerleyeceğiz. Bakın akşam karanlığında hava kararmadan size yetiştirmeye çalışacağım. Hemen bahçeye doğru ilerliyorum. Bakın bu kadar güzel doğal evler, bahçeler, bu şekilde ağaçlar, harika mis gibi temiz havası var. Yaylalarımız gerçekten bol oksijen oranı yüksek. Muhteşem yaylalarımız. Bakın sokak lambaları yanmaya başladı. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Size kuş bakışı yine yaylanın olduğu kısmı da göstereceğim. Böyle muazzam bir yaylamız var arkadaşlar. Yine annemlerin de aynı şekilde, kayınvalidemlerin de böyle yayla evleri bu şekilde. Şimdi bahçede size çiçekleri göstereceğim. Bakar mısınız? Huzur dolu, kuş sesleri, doğayla iç içe çok güzel bir yayla. Mersin'in Gülnar ilçesi burası. Şimdi size çiçekleri göstereyim. Bu kahve bitkisini ben getirdim. Biliyorsunuz sizlerle beraber saksı değişimi yapmıştık. Bunu büyüttüm, buraya hediye olarak getirdim. Şöyle mini bir küpe çiçeği, küpeli çiçeği. Çok küçük. Ee, sıcaklardan çok etkilenmiş arkadaşlar. Çok fazla küpeli çiçeği vardı kayınvalidemin. Ama sıcaklardan çok fazla etkilenmiş. Tabii bizim olmazsa olmazımız ipek çiçeği. Yine annemler de çok seviyor böyle harika ipek çiçekleri. Bunların özellikle kırmızı ve fuşya tonlarını bu saksılara biriktirmişler. Şimdi diğerlerini size göstereceğim.
Böyle harika, vazgeçilmezim kedi tırnağı, tırnak çiçeği olarak da biliniyor. Hatta gündüz çiçeği ya da güneş çiçeği olarak da bilinen, İzmir ipeği olarak bilinen harika bir tür. Bu da yine farklı tonları var. Turuncular, sarılar. İçerisinde farklı saksıda, bahçe içerisinde yine beyaz tonları da bu saksılarda var. Ve gerçekten çok fazla özel bir besin aramıyor. Harika çiçekler açan, güneş doğduğu anda çiçekleri açmaya başlayan, güneş batmadan da çiçekleri geçen harika bir tür. Biliyorsunuz ben her yıl tohumdan yetiştiriyorum. Şöyle kampanula çiçeğini göstereyim size. Yanındaki maviş, bu da beyaz olan arkadaşlar. Harika bir tür. Yine yaprak güzelleri böyle farklı renklerde güzel yaprak güzelleri var. Çok fazla çiçekleri vardı ama aşırı sıcak olmuş, sıcaklarla birlikte kaybetmişler. Yaylada biliyorsunuz resmen e, mevsimsel bir kriz yaşıyoruz. Kışı yazda yaşadık, yaşı, yazı kışta yaşıyoruz. Tamamıyla şu anda da anormal bir sıcaklar var. Şöyle size güzellikleri de göstereyim. Harika görünüyorlar. Şöyle de harika cam güzelleri. Bunun aynısından fide olarak götürmüştüm. Benim balkonumda var arkadaşlar. Çok güzel bir tür, çok dayanıklı bir tür. E, klasik yaprak güzelleri çok dayanıklı oluyor. Ama e, yeni gineler biraz daha hibrit türler biraz daha e, dayanıksız oluyor. Şimdi zakkumu da göstereyim size. Harika bir zakkum. Yine arada güzel çiçekler var. Şöyle dut ağacının önünde zakkumlar. Şöyle de çok güzel türler var. Yine size ipek çiçeğiyle kapanış yapayım. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Memleketimden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.